Eisha Singh kimdir? Sirf Tum Hint dizisinde Suhaani Sharma karakterini canlandıran Hintli oyuncu Eisha Singh hakkında bilgiler. Oyuncu Sirf Tum Hint dizisinde Ranveer Oberoi karakterini canlandıran Vivian Dsena ile başrolde yer alıyor. Eisha Singh, Bhopal, Madhya Pradesh, Hindistan'da yirmi dört Aralık bin dokuz yüz doksan sekizde doğdu. Yaşı iki bin yirmi bir tarihine göre yirmi üç. Burcu Oğlak. Boyu bir altmış, kilosu elli. Mesleği oyuncu model. Eğitimi, ticaret üzerine lisans yaptı. İlk televizyon dizisi Ishq Karan Safit, iki bin on beş iki bin on altı yapımı. Eisha Singh'in ailesi hakkında bilgi. Babası Pankaj Singh, iş adamı. Annesi Rekha Singh, oyun okulu işletiyor. Erkek kardeşi Rukraj Singh. Kız kardeşi yok. Dini Hinduizm. En sevdiği favori aktörü baş tacım Pavitra Rishta'da Mana karakterini canlandıran Sushant Singh Rajput. En sevdiği artistler Priyanka Chopra, Shweta Tiwari. En sevdiği seyahat yerleri Avrupa, Maldivler. Medeni durumu bekar. Eisha büyük annesi ve büyük babası tarafından Bhopal'de büyütüldü. on beş yaşında Bayan Genç Madhya Pradesh unvanını kazandı.